Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde TFF Arial font zorunluluğunun kaldırıldığını ve kulüplere bu konuda özgürlük tanındığını açıkladı. Ben de bu vesileyle 3 büyük kulübümüz için alternatif fontlarla forma setleri tasarladım. Beşiktaş'la başlayalım. Ev sahibi formayı bu sezonki formanın alternatifi gibi tasarladım. Formanın arkasında ise Beşiktaş'ın 2 yıldır kullandığı Avrupa fontu var. Deplasman forması yine bu sezonki formaya benzer bir çubuklu. Formanın arkasındaki font ise Adidas'ın kendi fontu. Alternatif forma Beşiktaş'ın daha çok kaleci formalarında gördüğümüz mavi renk. Sırt kısmına geldiğimizde ise old school bir futbol fontu var. Fenerbahçe ile devam edelim. Ev sahibi forması için pek riske girmedim ve klasik bir çubuklu tasarladım. Fenerbahçe taraftarının efsane olarak nitelendirdiği bu fontu çubuklu sırt tamamlıyor. Deplasman beyaz bir forma olmasına rağmen çubuklu detayı var. Adidas'ın bu sezonki kalıbına uygun olan formanın sırtında ise yine Adidas'ın kendi fontu var. Alternatif forma ise ev sahibi ve deplasman forması alternatif oluşturabilecek neon sarı renk. Formanın arkasında ise Adidas'ın Dünya Kupası fontu var. Gelelim Galatasaray'a. Ev sahibi forması yine klasik bir parçalı. Süper Lig'de izin verilmese de formanın arkası da parçalı. Kullandığım font Galatasaray'ın halihazırda kullandığı Avrupa fontu. Deplasman forması ise sarı kırmızı detaylı kendinden çubuklu bir siyah forma. Formanın arkasında ise Puma'nın daha çok milli takımlarda kullandığı bir font var. Alternatif forma ise Galatasaray'ın daha önce denediği somon rengi. Sade ve polo yaka olması nedeniyle günlük hayatta da giyilebilecek bir forma. Ve arkasındaki old school fontla formayı tamamladım.